Herkese selam millet. Bu videoda sizlerle birlikte Brawl Stars'ın bilinmeyen gizemlerinin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Hiç uzatmadan videoya geçelim o zaman.
Clash of Clans klanımıza katılmayı unutmayın. Eğer Clash of Clans oynuyorsanız bu klana gelmenizi tavsiye ederim. 10 kişi olmamıza 3 kişi kaldı. 10 kişi olduktan sonra bir klan savaşı başlatacağız. İlk savaşımızda yenildik maalesef 11'e 9 olarak. Sizle beraber daha güçlü bir klan haline gelip klanı geliştireceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ilk maddemiz Mike'la ilgili. Arkadaşlar, Koç Mike kostümüne gelirseniz Mike'ın elindeki topların kırmızı beyaz olduğunu göreceksiniz. Şimdi bir de bunu oyunda deneyelim bakalım. Oyundayken şimdi Mike'ın elindeki topların renginin değiştiğini göreceksiniz. Görmüş olduğunuz gibi şu anda Mike'ın elindeki toplar kırmızı. Ben bunları attığım zaman bu toplar maviye dönüşüyor görmüş olduğunuz gibi. İnanılmaz bir şekilde toplar maviye dönüşüyor. Ve oyunun açılış ekranında da zaten futbol teması olduğu için Koç Mike kostümü oyunun açılış ekranında da mevcut. Orada da arkadaşlar toplar kırmızı. Fakat pardon, kırmızı ya da maviyi de hatırlamıyorum fakat rengi değişikti. Onu da şu anda zaten fotoğrafını görüyorsunuz. İşte Mike'la ilgili olan maddemiz bu şekildeydi. İkinci maddeye geçelim. İkinci maddemiz arkadaşlar, hemen geliyorum şu şekilde savaşçılara, Brock'la ilgili. Arkadaşlar, eğer Brock'un kendi kostümünün arkasını çevirirseniz şu füzenin iç kısmından Brock'un kulağını görebilirsiniz. Bunun zaten fotoğrafını ben daha net bir şekilde sizlere şu anda yansıtıyorum. Hemen o zaman üçüncü maddeye geçelim. Üçüncü maddemiz nerede? Penny ile ilgili. Arkadaşlar, Penny'nin görmüş olduğunuz gibi şu anda Penny'nin simgesine bakın. Ve yuvarlak içine aldım. Şu anda Penny'nin simgesinin sol üst tarafında bir kuru kafa görüyorsunuz. Burnu üçgen ve ağzı var. Fakat Penny'ye girdiğimizde Penny'nin kafasında burnu yuvarlak ve ağzı olmayan bir kuru kafa görüyorsunuz. Bu da ilgi çekici bir detaydı. Bir sonraki maddemiz arkadaşlar Bea ile ilgili. Bu Uğur Böceği Bea kostümü ve kendi kostümü arasında zaten Bea'nin iki tane kostümü var diye biliyorum ben. Kostümler Bea'nin kostümleri değişirken Bea'nin böceğinin de kostümü değişiyor. Yani birisinde arıyken diğerinde Uğur böceğine dönüşüyor. Zaten bunu fark etmişsinizdir diye umuyorum. Ve şimdi bir sonraki maddeye geçelim. <laughs> Bir an nefes alamadım. Bir sonraki madde arkadaşlar, EMZ'nin telefonunda Poco'nun resmi var. Zaten görmüşsünüzdür, bunu da biliyorsunuzdur. Ben fotoğrafını koydum şu anda. Bir de Emz'le ilgili bir maddemiz daha var. Emz'le eğer oyuna girerseniz duvara doğru sıktığınızda sprey sesi çıkmaz. Fakat duvara doğru uzaktan sıktığınızda sprey sesi çıkıyor. Şu anda normalde sprey sesi çıkıyor ve ben duvara doğru sıkacağım ve sprey sesi çıkmayacak. Bu da enteresan bir detay olmuş. Neyse, hemen çıkalım.
Bir sonraki maddeye geçelim. Bir sonraki maddemiz ise nerede o? Darryl ile ilgili. Darryl'ın arkadaşlar arkasını çevirdiğinizde bu yuvarlak içine aldığım şeyi kesinlikle görmüşsünüzdür. Bunu bir oyuncak kurma makinesi olur yani. Ondan sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Darryl'ın arkasında saplanmış bir hançer var. Yani bir bıçak şeklinde atılmış ve saplanmış bir hançer var. Yani bu oyuncak kurma makinesi değil. Darryl'la ilgili ikinci maddemiz ise Darryl'ın hemen şu şekilde çevirdiğinizde gözünün sağ tarafında bir bandaj göreceksiniz. Fakat bu Darryl'ın sol tarafında yok. Acaba bu ne? Ben de bilmiyorum. Bir sonraki maddemiz hemen neredeydi o? Barley ile ilgili. Barley'in arkadaşlar bütün kostümlerinde sağ elini kullanırken büyücü kostümünde sol elini kullanması da ilgi çekici bir detay. Görmüş olduğunuz gibi şu anda Barley'in bu normal kostümü, bu da büyücü kostümü. Kırmızı büyücüde de mevcut aynısı. Hemen pardon dükkandan bakalım hemen. Almadım. Sol elini kullanıyor görmüş olduğunuz gibi. Ve bütün kostümlerinde sağ elini kullanırken büyücü kostümlerinde sol elini kullanması da dikkatlerden kaçmamış. O zaman bu videonun burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.